Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi beş yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Piyasalar dün biraz hayal kırıcıydı açıkçası. Yani ben uçaktan indiğimde çok mutlu oldum çünkü borsa yine coşkulu gözüküyordu. O coşku devam eder mi diye düşündüm ama kapanış öyle olmadı. Dünkü zaten yayında da bahsetmiştim bu gümrük tarifeleri konusundaki mahkeme kararının etkileri kısıtlı olur. Bu ihtimalle bu bir satış fırsatı olur. Piyasanın aşırı bunu ödüllendireceğini tahmin etmiyorum. Geri çekilme yaşarız diye tahmin ediyorum demiştim. Nitekim oldu. Nasdaq yüzde iki kadar yüksekteydi piyasa açılmadan önce ama günü sıfır nokta otuz dokuz pozitifle kapatabildi. Aynı şey Dow Jones için de geçerli. sıfır nokta yirmi sekiz pozitif. S and P beş yüz biraz daha iyi performans gösterdi. sıfır nokta kırklık yükselişle günü kapattılar. Mumlar sevimsiz. Nasdaq günün kötü bir yerinden kapattı görüyorsunuz ama yine de bir önceki günden biraz daha yukarıda. Şurada şu seviyede Nasdaq'ın ciddi bir dirençle boğuştuğu kesin. Bugün A B D'de enflasyon verisi geliyor, P C E. Biliyorsunuz P C E ile ilgili tahmin yürütmüyorum çünkü nasıl hesaplandığını bilmiyorum. Fakat P C E'de pek yanılmıyorlar. Gerçi geçen ay yanılmışlardı galiba ve olumlu yönde yukarı doğru gitmiştik. yüzde sıfır nokta on üç yanılmıyorsam aylık enflasyon bekliyorlar burada çekirdekte. Önemli tabii ama biliyorsunuz bu enflasyon verisiyle ilgili C P I'de de böyle oldu. Ya işte bu gümrük tarifeleri öncesindeki veri önemli değil falan dendi. Bu P C E'de de aynı şeyin olacağını düşünüyorum. Yani piyasanın buna çok aşırı tepki vereceğini sanmam. Beklenenin çok altına gelirse, mesela P C E sıfır çıkarsa veya eksi gelirse o zaman piyasa yukarı doğru gidebilir. Ama onun dışında çok büyük bir sürpriz beklemiyorum. Eğer o sürpriz gerçekleşirse tabii şu direnci kırmak mümkün hale gelebilir. Bu direnci bir kırsak şu seviyeyi, işte on dokuz bin üç yüz altmış altı seviyesi aşağı yukarı. Bunu kırıp yukarı doğru kendimize atsak muhtemelen all time high'a yürüyeceğiz. S and P beş yüzde de durum farklı değil. Onun mumu biraz daha iyi bir yerden kapandı. Günlük ortalamasının üstünde ama işlem hacmi epey düşüktü. Amerikan on yıllıklarında bütün gürültü kıyamete rağmen gerileme devam ediyor. Bir dün enteresan şekilde yirmi bir günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kırdılar. Bunun altında bir miktar daha kalırsa biraz daha aşağı yönlü elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalama doğru hareket bekleyebiliriz. Bu durumda da yüzde dörtlere doğru bir iniş olabilir. Tabii borsalar bunu sevecektir. Dün zaten borsayı biraz olsun ayakta tutan konulardan bir tanesi buydu. Çünkü dün epey karışık haberler vardı. Nvidia bilançosu olumluydu. Zaten teknoloji şirketlerine yarıyordu. Gümrük tarifeleri mahkeme tarafından iptal edilince borsa çok sevindi ona. Sonra anladılar ki o iş o kadar kolay değil. Trump başka yollar bulacağını söylüyor. Bir de Trump Powell'ı Beyaz Saray'a çağırdı. Ne konuştuklarını bilmiyoruz ama bütün onlarla beraber bu gerilemeler yaşandı. on yıllıkların tepkisi buna iyi oldu bence. Yani burası ümit verici şekilde ilerliyor. Bakalım devam edeceğiz. Dün Trump'la Powell'ın konuştukları da muhtemelen bono piyasası üzerine bir miktar etki yaptı. Gelelim portföye. Dün portföy için tatsız bir gün oldu. Borsa genel olarak yükselirken portföy düştü. Bazen böyle şeyler de oluyor. Borsaların hepsinde sıfır nokta yirmi, sıfır nokta otuz, sıfır nokta kırklık yükselişler varken biz nokta doksan yedi geri geldik. Bunun en büyük sebebi E O S'de yaşananlar. Biraz sonra üzerinde duracağım. E O S ciddi düştü. yüzde yirmi ikilik düşüşle kapattı günü yanlış hatırlamıyorsam. yüzde on beş nokta elli dört düşüş yaşadı. O yüzden batarya tarafı.
Batarya tarafının toplam portföyümüzde otuz dört bin dört yüz yirmi dolarlık yeri var. E, o yüzden bir miktar tabii etkiledi. Bunun dışında yapay zeka enerji hisseleri düşüş vardı. Buna pek anlam veremedim aslında çünkü dün S M R ile ilgili iyi bir haber vardı. Biraz sonra bakarız. Ama böyle bizim portföy için tatsız bir gündü. Genelde S and P beş yüz'den ve Nasdaq'tan daha iyi performans gösteriyoruz. Dün durum öyle değildi. Ben neler yaptım? Dediğim gibi Broadcom'daki bizim açtığımız swing trade'in yarısını kapattım. elli hisseyi sattım orada. Güzel bir kar ettik. iki yüz kırk bir nokta otuz iki dolardan geri kalan elli elimde tutmaya devam ediyorum. iki yüz kırk beş hedef fiyatla. Hatırlarsanız aslında iki yüz otuz beşte satacaktık yarısını. Hedef oydu ama bıraktık. Koştu, güzel oldu. Yarısını böyle kapattık. Gerisini devam edeceğiz takip etmeye. Almanya E T F'ini kapattım. dört yüz tane hissemiz vardı. kırk bir seksen beşten kapattım. Apple'ı, Polonya E T F'ini kapattım. Söylediğim gibi E T F'leri temizliyorum, devam ediyorum. Aynı şekilde V W O yani gelişmekte olan ülkeler E T F'ini de kapattım. E O S aldım. E O S'yi neden aldığımı biraz sonra detaylı üzerine duracağız. Yani fena da bir yükleme yapmadım. bin yüz altmış altı tane aldım. Daha evvel toplam üç bin sekiz yüz otuz dört vardı. Şimdi onu beş bine yuvarlak sayıya yuvarladık. Biraz daha hareketi takip ederek almaya da devam da edebilirim. Bir de Tempus A I aldım. Tempus A I bir önceki gün yayınlanan short raporun etkisiyle çok sert düşmüştü. Onu da geri aldım. Ufak miktarda da olsa yüz hisseye tamamladım. Bir unutmayın, moonshot bu, o yüzden dikkatli gitmekte fayda var hala. Ama o short raportta yazılanlar zaten bu tip hisselerle ilgili hep yazılan şeyler. Beni şaşırtan bir şey yoktu. Biraz sonra değerlendireceğiz. Bunların sonucunda portfolyomuz bir milyon altmış yedi bin dolara indi. Yine burada görüyorsunuz zarar biraz daha büyük gözüküyor bir önceki haline göre. İşte bu al satların tuhaf bir etkisi var. Yani ufak sayılar olduğu için kafaya takmıyorum ama Seeking Alpha'nın böyle cazibeleri var. Burada aleyhimize çalışmış. Alımlar, satışlar burada hareketleri görüyorsunuz. Sonuçta nakitimiz iki yüz yetmiş beş bin sekiz yüz yetmiş beş dolara geldi. Yani dün aslında nakit artırdık. yüzde yirmi nokta elli dörde taşıdık nakitimizi. Portföyün toplam karı yüz kırk üç bin dolar. Toplamda yüzde on bir nokta doksan üç karlıyız yedi Mart'tan bu yana. S and P beş yüzde ve Nasdaq'taki bu sayılar doğru değil. Bilmiyorum, bugün TradingView'de bir sorun yaşıyorum ben. O yüzden sayıları güncelleyemedim. Yarın tekrar güncelleriz. Ama şu anda muhtemelen performansımız bir önceki güne göre hem S and P beş yüz hem Nasdaq'a göre biraz gerilemiş durumda. Onu şu anda hesaplayamadım. Yarın hesaplara katarız. Bilanço geldi. Elastic bilançosu konuşuyorduk hep biliyorsunuz. Elastic bilançosu merakla bekliyordum. Ne yapacağıma karar vermek konusunda. İyi bir bilanço getirdi. Hem ciro hem hisse başı karlılıkta gayet iyi sonuçlar var. yüzde on dört civarında büyüme var geçen yıla göre. E, bu da fena değil. Non-GAAP esas faaliyet kar marjı yüzde on bir nokta beş artmış. Yani bütün beklentileri aştı. Fakat C E O geleceğe yönelik pek böyle süper şeyler söylemedi. Biraz oradan yıkıldık. yüzde on iki civarında bir büyüme hedefi verdi. Wall Street yüzde on beş civarında bekliyordu. Onu sevmedi piyasa. Burada J P Morgan'dan Pinjalim Bora, Bora kardeşim sormuş. Diyor ki yani neden bu kadar tutucu bir gelecek öngörüsü sundunuz? C E O Ashutosh Kulkarni de diyor ki ben daha yeni görevin başına geldim. Biraz muhafazakar davranmam normal. Veri merkezlerindeki büyüme yüzde yirmi üçü bulmuş durumda. Elastic Cloud bizim biliyorsunuz esas yatırım yaptığımız alan.
Yani biraz karışık duygular içerisindeyim açıkçası. Gelecekle ilgili yüzde on iki büyüme tabii beni heyecanlandıran bir mesele değil. Yani buna bir şey diyemeyeceğim. Ama C E O'nun bu açıklaması mantıklı olabilir. Biliyorsunuz yeni gelen C E O'lar bu şekilde devam ediyorlar. Yani bir çeyrek daha tutmaya karar verdim hisseyi. on altı bin üç yüz seksen bir dolarlık yatırımımız var burada. Hayal kırıcı bir sonuç olduğunu kabul ediyorum. Yani iyi bir hisse seçmemişim. Hem bu büyüme muazzam değil. Yani daha iyi bir büyüme bekliyordum bu bütün yapay zeka meselesiyle beraber. Hem geleceğe yönelik açıklamaya da bayılmadım. Ama yatırımımız nispeten küçük bir yatırım. Biraz daha tutma taraftarıyım. Bu yeni C E O'ya biraz fırsat vermek gerekiyor. Durumum böyle. O yüzden Elastiği tutmaya, devam etmeye karar verdim dünkü açıklamalardan sonra. Gelelim E O S'a. Yani E O S hakikaten çok karışık işler oldu. Biliyorsunuz önceki gün C F O'yu kovmuşlardı, daha doğrusu yirmi yedi Mayıs'ta. Dün de hem hisse senedi seyretmeye gittiler. Yani yeni hisse senedi yetmiş beş milyon dolar değerine satıyorlar. Hem de convertible bond ihracına gidiyorlar. Bu da ne demek? İsterse borç verenin hisse senedine dönüştürebileceği ve borcunu o şekilde öde-, ödenebileceği yeni bir borçlanmaya gidiyorlar. Piyasa tabii bu iki haberin üst üste gelmesinden biraz endişe etti. Yani bir öncelikle C F O'nun gitmesi iyi bir haber değildir zaten, söylemiştim. Şirketten gelen fazla bir açıklama yok o konuda. Bir dedikoduyla ulaşamadım. Yani normal bir akışta çıkarıldı. Şirketin finansal durumu veya kararlarıyla ilgisi yok diyorlar sadece. Bir şeye ulaşamıyorum burada maalesef. Öte yandan dünkü hareketlerini E O S'nin ben doğru buluyorum. Neden? Böylece ödeyeceği faiz oranını düşürdü. Mesela Cerebus'a ödeyeceği faiz oranı yüzde on beşten yüzde yediye düşmüş durumda. Harika. Cerebus ayrıca onlarda da convertible bondlar var. Önümüzdeki bir yıl boyunca hisse senedi satmayacağını da söyledi. Yani finansmanı kuvvetlendirdikleri, borç faizini azalttıkları bir düzenleme oldu bu. Eğer yorumlara bakacak olursak muhtemelen buradan gelen para bir yandan işte borçların yeniden yapılandırması, faizlerin düşürmesi için kullanılıyor. Bir yandan biraz nakit artıyor da elde nakitte kalıyor. Muhtemelen bundan da üretimlerini, fabrikalarını büyütecekler gibi gözüküyor. Ben fazla bir risk görmüyorum ama bu sonuçta henüz kar etmeyen, cirosu çok düşük olan bir şirket, biliyorsunuz fabrikalarını üretime geçirmeye çalışıyor. Henüz çok büyük siparişler konusunda böyle çok net bilgiler almış değiliz. Ama Amerika'nın yeni enerji politikasının içerisinde yerli üretim büyük bataryalara çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. O yüzden pozisyonumu tutuyorum. Dün küçük bir miktarda ekleyerek biraz daha büyüttüm. Önümüzdeki günlerdeki akışa bağlı olarak da tekrar kararlarımızı gözden geçirebiliriz. Çok kar ettiğimiz bir hisse, dün bu karın bir bölümü hızlı bir şekilde gitti elimizden ama bu geçici olabilir. Bir de E O S ile ilgili şöyle bir durum var. Çok yüklü short seller var. Yani çok sayıda insan hissenin düşeceğini oynuyor. yüzde otuzluk bir oran var burada. Çok yüksek bir oran bu yani. Apple'da bu yüzde bir bile değildir, öyle söyleyeyim size. yüzde otuzluk oran iki şeyi söyleyebilir. Bir, bu short seller'lar bizim bilmediğimiz bir şey biliyorlar. Pek sanmıyorum. İki, bunları yakacağız. Ve dünkü sert düşüş bunların yeni bir saldırısıyla ilgili olabilir. Bu short hisselerin toplam hisse senedinin yüzde kaçı olduğunu sonradan öğrenebiliyoruz. Yani bu biraz önceki bir veri, yüzde otuz civarında.
Belki de bu dün arttı. Çünkü aslında bir hisseye short seller'lar saldırırken ne yapıyorlar? Hisseyle ilgili bir haber geldiğinde hisse senedi ödünç alıp satıyorlar ki daha da aşağı düşsün fiyat diye böyle zorluyorlar. Dün böyle bir zorlama da olmuş olabilir. Çünkü baktığımızda dünkü hisse senedi seyrelme oranı yüzde üç ile dört arasında. Yani şu yetmiş beş milyon dolarlık hisseyi kaç fiyattan satacaklarına bağlı. Mesela dört dolardan satsalar bunu, yani çok kötü bir fiyattan satsalar yüzde dört civarı seyrelme gelir. Yani yüzde dört civarı seyrelme, yüzde yirmi bir nokta altılık düşüş olur mu yani? Bu pek mantıklı değil. Diyelim ki bu yüz yetmiş beş milyon dolarlık borcu biraz piyasa olumsuz fiyatlıyor. Çünkü o da eğer günü geldiğinde şirket ödemeyi hisse senediyle yapmayı tercih ederse yine bir hisse senedi seyrelmesi anlamına gelir. dört dolardan olsa, yani şu andaki düşük fiyattan olsa bu, e buradan da kabaca işte yüzde altı civarında bir seyrelmeye ulaşırız. Yani yüzde altı, yüzde yediye ulaşırız diye düşünüyorum. Diyelim ki yüzde on oldu. Ya hisse yüzde yirmi düştü. Yani ki bu borcu öyle ödemesi de gerekmiyor. Hisse senedi fiyatı dört dolara inecek diye bir şey de yok. Yani bunlar hep varsayımsal şeyler. Bana biraz aşırı tepki geldi. O yüzden short seller'ın baskısı olabilir diye düşünüyorum. Hazır bundan bahsetmişken biraz Tempus'tan da bahsedeyim. Yani biliyorsunuz Tempus'tan ilgili bir short seller report yayınlandı. Bayağı sert bir rapor. Ama bu tip hisselerde hep yayınlanıyor bu. Çünkü Tempus A I hala altyapı kurmaya çalışıyor. Biliyorsunuz büyük bir veri oyunu Tempus A I aslında. Hasta verilerini öyle bir topluyorum ki ileride yapay zeka ile bu müthiş bir datasette dönüşecek. Doktorlar, hastaneler daha ekonomik, daha doğru hastalık açısından, sağlık açısından da kararlar verecekler diye. Henüz bunu topluyor. E bundan dolayı da cirosu büyümüyor. Yani raporda bunu söylüyor. Kurucunun daha evvel başarılı olmadığı bir girişimden bahsediyor. Olabilir, zaten kurucuların genelde hayatlarında böyle başarılı olmadıkları girişimler olabiliyor. Yani çok yeni bir şey görmedim ben hikayede. Öyle çok derin bir araştırma da görmedim. Biz bunu daha evvel T M D X'te de yaşadık. Yani ben o yüzden pek kafama yatmadı. üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar büyüklüğünde bir pozisyon vardı. Onu azıcık daha büyütmek istedim. Demin de gördünüz. Bir miktar daha ekledim. beş bin dolara getirdim. Öyle devam ettim. Yani ben o gürültülere pek pabuç bırakmıyorum açıkçası. Bir de biliyorsunuz bu tip raporları yayınlayanlar önceden shortlamış oluyorlar. Onu da sakın unutmayın. Çünkü kendi çıkarları da öyle bir rapor yayınlamak gerektiriyor. Meta'dan güzel bir haber var. Biliyorsunuz ben savunma endüstrisindeki dönüşümü çok yakından takip ediyorum. Anduril ile işbirliğine gidiyorlar. Şimdi bu çok enteresan bir işbirliği. Anduril'in ne kadar önemli bir şirket olduğunu daha evvel defalarca bahsettim. Palmer Luckey eski aslında Meta'cı bu arada. Daha doğrusu kendisi bu arkamdaki gördüğünüz gözlükleri icat eden adam. Daha sonra bunları Meta'ya satmıştı. Fakat Meta ile kültürel uyumsuzlukları oldu. Özellikle Palmer Luckey'nin bir hayli cumhuriyetçi olan siyasi görüşleri Meta'nın hoşuna gitmediği için daha sonra Palmer Luckey ile arayı ayırmışlardı. Şimdi Palmer Luckey'nin Anduril ile Meta işbirliğine gidiyor. Buradan da aslında Zuckerberg'in de nasıl bir dönüşüm içinde olduğunu görüyoruz. Meta için de iyi bir gelişme. Çünkü burada dev bir pazar oluşuyor. Daha evvel bundan çeşitli videolarda bahsettim ve Meta bu pazarda yerini alıyor. Çok enteresan aslında dönüşümün bir işareti bu. Silikon Vadisi şirketleri uzak duruyorlardı eskiden savunma sanayinden. Şimdi tam tersine içine giriyorlar. Meta çalışanları bu konuda ne düşünüyor? Tabii bunu onlara sormak lazım.
Ve NuScale'den de iyi bir haber var. Dün piyasa bunu pek fiyatlamadı ama zaten NuScale her şey fiyatlanmış durumda, onunla ilgili olabilir. Bunların biraz daha büyükçe bir reaktör tasarımları vardı. O gerekli onayları almış Nükleer Regülasyon Komisyonu'ndan. Genelde iyi haberler bunlar. Yani çok hızlı bir sonucu olmayacaktır. Çünkü henüz bununla ilgili bir üretimleri yok. Ama onay alıyor olmak bu alanda nükleerde gelişmenin olmaya devam ettiğini gösteriyor. Durumlar böyle. Trump'ın bu gümrük tarifeleriyle ilgili dün iki karar daha çıktı bu arada. Bir yine yerel mahkemede yapılan bir başvuruyu mahkeme kabul etti ve Trump'ın iki gümrük tarifesini iptal etti, dur, yürütmeyi durdurdu. Yine başka bir mahkemede dokuz Temmuz'a kadar yürütmeyi durdurma kararları verdi. Yani epey bir saldırdılar. Trump ve ekibi de buna karşın biz yeni yollar buluruz dedi. Göreceğiz ama şu net, yani Trump o çılgınca devasa gümrük tarifelerinden zaten vazgeçmişti. E şimdi burada eli biraz daha zayıflıyor. Yani mesela komiteleri Çin'e karşı ikna etmesi mümkün olabilir. Ben olağanüstü yetkilerimi kullanırım bu konuda arkadaş, Çin tehlikeli diyebilir ama biliyorsunuz orada bir sürü gariban ülke de bu gümrük tarifeden etkilenmişti veya kendi müttefiki olan Avrupa Birliği, İngiltere de buna etkilenmişti. Yani onlar da kongreyi ikna edemez stratejik tehlike var diye. O yüzden hani tarifelerde biraz daha bir yumuşama göreceğiz gibi gözüküyor. Yeni yöntemler, yeni yollar bulmaya çalışacaklar ama Amerika'da hukuk çalışıyor hala ve hani hiçbir başkan ne kadar kuvvetli olursa olsun kafasına göre iş yapıyor, onu görüyoruz. Fakat dün piyasa biraz aşırıya gitmişti, yani tarifelerin tamamı iptal olacak diye. Öyle bir şey olmayacağı da kesin. İşte o yüzden piyasa zaten dengelendi. İzlemeye devam ama benim açımdan şöyle bir olumluluğu var. Ne olursa olsun o ilk korkutulan gümrük tarifelerinde olmayacağız. Şu andaki seviyelerde de muhtemelen olmayacağız. Biraz daha aşağı doğru gideceğiz ve bu süreç biraz uzayacak, sünecek gibi gözüküyor. Piyasa o yüzden gümrük tarifesi gürültüsünü biraz şu anda artık kulak ardı etmeye başladı. Daha iyi bir şey. Biz bilançolara, şirketlere, teknolojiye odaklanmak istiyoruz. Bu tip gürültüler bizi de yoruyor. Durumlar böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.